Torosların sesi, Torosların sesi, uzakları yakın eden site.
Değerli Dedemköylüler, bugün ikincisini düzenlediğimiz Dedemköy'ü Kaynaşma İstişare Toplantısına hoş geldiniz diyoruz. Toplantımızı başlatıyoruz. Bu toplantılarımızda başlamasında emeği geçen Sayın İbrahim Şahin'i konuşması için kürsüye davet ediyorum. Bakalım sizlere neler söyleyecek. Buyurun Sayın İbrahim Şahin.
Bismillahirrahmanirrahim. Çok sevgili protokol üyeleri, tek tek saymayacağım, kusura bakmayın vaktinizi almamak için. Ve çok sevgili Dedemköy hemşehrilerim, hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Ayaklarınıza, yüreğinize sağlık diyorum. Bugün burada bundan birkaç hafta önce yaptığımız kaynaşma ve tanışma yemekli toplantısının ikincisini gerçekleştireceğiz inşallah. Bu kalabalığı, bu teveccühü görünce gerçekten gözleri yaşarmaması elde değil. Gelenler herkesin ayaklarına sağlık diyorum tekrardan. Yıllardır hayalini kurduğumuz, sevdasını çektiğimiz birlikteliklerin adımlarını bizler son 2 yıldır atmaktayız. Kimsenin kimseye önyargıyla, şüpheyle yaklaşmaması, zanlı bakmaması için öncelikle kaynaşma ve tanışma toplantıları adı altında köylülerimizi bir araya getirmek için harekete geçtik. Bu girişimde çok büyük katkı sahibi olan çok sevgili arkadaşlarımız, kardeşlerimiz sizlere kısaca takdim etmek istiyorum. Sayın Yaşar Bilir, kalk ayağa. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Bu işin mayası kendisidir ilk başta. Sayın Muzaffer Cavlak. Nerede Muzaffer? Tamam. Sayın Abdullah Dere. Sayın Mehmet Özdemir. Sayın Hüseyin Şahin. Sayın Yaşar Karahan. Geldi mi? Sayın Muttalip Cavlak. Sayın Mümin Küçükuslu. Sayın Abdullah Gedik. Sayın Davut Özer. Ve şu anda işlerinden dolayı Adana'da bulunan Sayın Mustafa Ali Bilgili avukat kardeşimizle ve bilhassa da ta Norveçlerden bizlere her zaman maddi manevi desteğini esirge etmeyen Sayın Ali Rıza Topal kardeşimize çok teşekkür ediyoruz.
Bu insanlar birlik, beraberlik isteğiyle yola çıktı. Bize destek veren, maddi manevi yardımcı olan, hevesimizi, sevdamızı incitmeden, kırmadan, yol gösteren, fikir veren, konuşup bir şeyler beyan etmese de gönlünden bizlere destek olan, gelen, gelmeyen, gelmek isteyip de müşkülatından dolayı iştirak edemeyen bütün abilerimize, kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Şimdi ana mevzumuza gelecek olursak, yıllarca bu iklimde hayat süren ama ancak davet edilirse düğünlere, duyarlarsa da cenazelere bir araya gelen köylerimiz artık bir oluşum çatısı altında bir araya gelecektir inşallah. Ama bundan önce ilk etapta bizler önce kaynaşma ve tanışma toplantıları altında yemekler organize ederek bir araya gelmeyi düşünüyoruz. Çünkü birbirini tanımayan, birbirine merhaba etmeyen bir sürü köylümüz olduğunu ve hemşerimiz olduğunu düşünüyoruz. Peki bir araya gelince ne olacak? Atasözümüzde bahsedildiği gibi yalnız taş duvar olmaz ve bir elin nesi var, iki elin sesi var gibi tabirler olduğunu biliyorsunuz. Onun için toplumsal bir mutabakat yapıp hep birlikte beraberce birbirimize destek olacağız inşallah. Ve bunun yanında darda olan, zorda olanı kalkındıramasak bile en azından temel ihtiyaçlarını gidermek için yardım edeceğiz, takip edeceğiz inşallah. Okul kazanmış, burs arayan kardeşlerimize yardımcı olmaya ve cebine bir yol harçlığı bari koymaya çalışacağız. Bütün bunlarla birlikte işsiz olanlara, iş arayanlara, işçi arayanlara bu oluşum çatısı altında yardımcı olmaya çalışacağız. Ben kendi adıma kısaca konuşursam köyüme, köylüme, hısımıma, akrabama yardım etmeyi seven, yardımcı olamayınca üzülen biriyim. Ben Cuma hutbesinde okunan Nahl Suresi Şerifinin 90. ayeti kerimesinin manasını en içten duygularımla hayatına tatbik etmeye çalışan, sürekli olarak bu sevdayla yaşayan naçizane bir şahsiyetim. Buna mukabil biz Dedemköylüler olarak hepimiz kıyısından köşesinden akrabayız. Hısımız, komşuyuz. Eğer en orta yerden daireler çizerek başlayacak olursak inşallah bu bir radyo frekansı gibi, radyoaktif dalga gibi düşünürsek yardımlaşmayı artık kendi aramızda yapmayı teklif ediyorum ve ondan sonra kaynaşmayı da kendi aramızda teklif ediyorum.
Kusura bakmayın, konuşmam biraz fazla uzun sürdü ama özellikle Sayın Başkanlarım çok özür diliyorum ama bu yıllardır olan bir sevdanın, bir özlemin isteğiydi. Onun için biraz uzun olacak. Kusura bakmayın. Diğer taraftan buradaki bu beraberlik ve söylediğimiz gibi burası siyaset üstü ve makam mevki üstüdür. Bunun altını çizerek tekrar tekrar söylüyorum. Kimse buradan siyasi ve menfi bir beklenti içerisinde olmasın. Burada ben kendim Osmanoğlu Halil İbrahim Şahin'im. Bu arkadaşımız Mehmetoğlu Yaşar Bilir'dir. Kimsenin makamı mevkisi olarak değil, sadece Dedemköylü, Kömetli, hemşeri, hısım akraba olarak buradayız. Kimse birbirinden üstün değildir. Arafat'ta ihrama girmiş hacılar gibiyiz inşallah. Ben böyle düşünüyorum. Herkesi bunu bu şekilde kabul ediyorum. Eski küslüklerimizi, eski dargınlıklarımızı veya kişisel çıkarlarımızı, maddi manevi menfaatlerimizi geri bırakarak bu şekilde bir hayat icap ettireceğiz inşallah. Öte yandan bizler özellikle de bizden daha genç kardeşlerimize Konya'daki derneğin şubesi olarak burada bir yer açın diyerek telkin edildiğini belirtmek isterim. Teklif eden bütün herkese çok çok teşekkür ediyorum. Ama ben buradaki insanların da nevi şahıslarına münhasır bir dernek açabilecek ve hatta daha da iyi çalışabilecek bilgi ve kapasiteye sahip olduklarını belirtmek isterim. Bu arkadaşlarımız özellikle. Bizler kendimize malik insanlarız ve 7 ay çalışıp 5 ay kış günü boş olduğumuz için İstanbul ve Konya'daki kardeşlerimizden, hemşehrilerimizden daha da çok zamanımız ve boş vaktimiz olduğundan dolayı da daha çok kültürümüz olduğunu düşünüyorum. Nasıl ki diye sorarsanız ben şahsi adıma konuşmak istiyorum, başka arkadaşlarım değil. Kışın boş olduğum için günde 2 tane gazete okuyorum. En kötü şartlarda 5 ay, kış gününde 5 tane kitap bitiririm. Bunun haricinde okuduğum dergiler, kitaplar daha farklı. İnternete takılıyoruz, vaktimiz boş. Onun için herkes daha kültürlü, daha bilgili. Bence oradakilerden, tamam orada da değerli abilerimiz, kardeşlerimiz var. Ama buradaki insanlar hayatı süzerek, cırmalayarak yaşayan insanlar. Buradaki insanlar kısa günde turizmle uğraştıkları için kısa günde 40 tane yabancıyla bir araya gelen, dünyanın çeşitli insanlarıyla diyalog halinde olan insanlar. Onun için bu insanların da nevi şahslarına münhasır bir derneği olmasını diliyorum ve umuyorum inşallah toplumsal mutabakat yaparak, birlikte istişare yaparak Allah size sağlık verirse kendi derneğimizi kuracağız. Benim fikrimdeki olan Alanya Dedemköylüler Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'ni hayata geçirmektir. Burada bu derneğin kendi çatımız altında kurulmasından yana olduğumu tekrar belirtmek isterim. Buna hayat verecek olan kardeşlerimiz adına Sayın Avukatımız Mustafa Ali Bilgi kardeşimize gerekli prosedür hazırlaması için ileriki haftalarda gerekli talimatı vererek kendisine yardımlarını talep edeceğiz ve bu derneğimizi inşallah Nisan ayının ilk haftası veya bundan bir iki hafta önce veya sonra olabilir bir kongre toplantısı olarak şeklinde görüşerek bunu hayata geçireceğiz Allah izin sağlık verirse. Ama biz kendi derneğimizi kurarak Konya'daki, İstanbul'daki ve diğer memleketlerdeki köylülerimizle köprülerimizi asla atmadık ve atmayacağız. İrtibatımızı koparmayacağız. Karşılıklı, koordineli ve yardımlaşma durumunda çalışacağız. İnşallah oradan bir ihtiyaç istenildiğinde biz hep birlikte destek olmaya şimdiden arkadaşlarım adına ben söz veriyorum. Buradan bir müşkülat olduğunda oradaki çok değerli köylülerimizden yardımlarını talep edeceğiz. Ve Allah izin sağlık verirse biz de onlara destek olacağız. Onlar bize destek olacak. Karşılıklı koordineli bir şekilde beraber hareket edeceğiz inşallah. Buraya gelirken herkesi ihramlı olarak kabul ederek geldik. Burada zengin, fakir, amir, memur, iyi kötü, sarhoş dindar, tokatçı dürüst diyerek ayırmadan sadece dedem köylümüz olarak görmek için toplandık. Şahsi kinlerimizi, kişisel çekişmelerimizi, borçlarımızı, dertlerimizi bir kenara bıraktık. 100 senelik küslüklerimizi unutarak geldik. Ve bu dernek çatısı altında da böyle devam etmesini temenni ediyoruz inşallah. Dernek başkanlığı hususuna gelince bunu yapabilecek birkaç arkadaşımız var. Ben şahsen yaşlı bir dernek başkanına taraftar değilim, açık söyleyeyim bunu. Niye dersen genç insanlarımız daha heyecanlı, daha hevesli, daha atak oluyorlar. Onun için biz daha heyecanlı birine teslim etmeyi düşünüyoruz inşallah. Bu ama tek bizim vereceğimiz karar değil, buradaki herkesin ortak toplumsal kararı olacak inşallah.
Tekrar yine söylüyorum. Burası kesinlikle bu oluşum siyaset üstüdür. Makam mevki üstüdür. Burası milletin, kimsenin, yani şöyle söyleyeyim, yani kendi arka bahçesi değildir. Başkan olacak şahsiyet kim olursa olsun bizim derneğimizde onun ve arkadaşların da arka bahçesi değildir. Bunu ayrıca belirtmek isterim. Kısaca asıl meseleye gelecek olursak, bundan 2 sene önce bizler Sayın Muzaffer Cavlak ve Sayın Yaşar Bilir'in önderliğinde halı saha organizasyonuna çıktık. Yani 8 kişi toplayamadık, 14 kişi denk gelmiyordu. Biz de dışarıdan, oradan buradan arkadaşlar, tanıdık komşuları götürerek halı sahayı tamamlıyorduk, açık söyleyeyim yani. O kadar irtibatımız kopuktu. Millet birbirini yani kopmuştu, yani resmen uzaklaşmıştı. Ama sonradan ufak popülizmler yaparak, milleti teşvik ederek şu anda 18-20 tane seyirci geliyor. Bakın maçta fazladan ikişer üçer kişi oynuyor bir. Bir saniye. Bir saniye. Şimdi 18-20 tane kişi geliyor. Demek ki kaynaşma ve tanışmanın üstüne gitmenin faydası varmış. Onun için de biz bunu hayata geçirmeye karar verdik. Bu şekilde yola çıktık. Kısaca bir şeyler daha okumak istiyorum. Bir saniye Hüseyin Bey. Hüseyin Bey. Yani bu bir yer 30 yıllık bir araya gelmeyin. 3 dakika fazla daha konuşuyorum. Lütfen rica ediyorum. Çünkü vallahi gerçekten bu milletin bu kalabalığını gördükçe bir saniye. Bir daha konuşmaz zaten. Bir saniye. Bir saniye. Evet. Şimdi bu konuşmayı ben yapıyorum diye biraz tancik oldu herhalde. Ama ben açık söylüyorum. Biraz da sinirli bir kere. Sevdamız fazla, hevesimiz fazla olduğu için dersin aslında bu işin başında bu adamlar var. Özellikle Yaşar Bilir kardeşimiz ve Muzaffer Cavlak. Aslında bunlar konuşması gerekirken bu arkadaşlar bizi ön tarafa attı. Bak burada kıpkırmızı olduk. Terledik. Olsun, olsun, ben bu köyümüzün herkesin bir arada olduğunu görmek vallahi gözlerimi yaşarttı. Herkesin ayaklarına yüreğine sağlık diyorum. Benim fikirlerimin inşallah daha ileriye gideceğini düşünüyorum. Herkese afiyet olsun. Hayırlı akşamlar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Torosların sesi, Torosların sesi, uzakları yakın eden site.